Evet, bugün bahçemizde babamızın çalışmasını görüyoruz. Evet, inek sağımını yapıyor Şeref abi. Bu şekilde otomatik sulama var. Bir tane gel. <laughs> Gel gel gel. Gel kız. Oo. Hah, gel. <laughs> Evet. Evet, bu şekilde otomatik sağma makinamızla Şeref abimiz sağımını yapıyor. Ama biz tabii kaçırdık, sonuna geldik. Bu şekilde yarın sağmaları tekrar çekeceğiz. Yap.
Sen de yapsam. Yok öyle.
Evet, bugün bahçemizde
Babam da tırpandan beri bitsin orada. Kız gel ne diyor?
babamızın çalışmasını görüyoruz.
Gel kız gel.
Babam özlemiş köyü. Bize gösteriyor uygulamalı olarak. Ablam da elinde. Abla neydi o aletin ismi elindeki?
Orak orak.
Orak. Orakla birlikte.
Bak.
O da
Ekini biçe biçe bulamadım ucunu.
evet.
Ekim biçtim götürdü nereden aldın övüdü.
Annem de bizi izliyor.
Ben üstüne düştükçe senin gönlün büyüdü. Oo, yarıldı yarıldı. Ver ben biçeyim bakayım. Ben biçeyim bakayım.
Hadi biç bakalım.
Bakayım biliyor musun?
Öyle de öyle.
Şöyle, şöyle.
Babanı biçme yalnız, dikkat et.
Yok la beceremiyorum la. Yok la beceremiyorum. Ben gene şeyle beceriyorum.
Tabii bahçemizi komple yine otlar basmış. Şimdi traktörümüz gelecek. Ot biçme makinesiyle otlarımız biçilecek. Daha sonra da damlama sulama sistemi yapacağız. Onların hepsini tek tek videolarını sizinle paylaşacağım. Bakın otların tarlamızdaki boyuna bakın. Aşağı yukarı yarım metre elli santim altmış santim civarında ot var. Bütün tarlamız. En son videomuzda beş parmak otu diye adlandırdığımız sarı çiçeklerden vardı. Onlardan hiç kalmamış. Papatya çiçekleri var böyle ara ara çok güzel tarlamızda. Ama bu otların hepsini biçtireceğiz. Şimdi traktörü bekliyorum. Arkasında biçme aletiyle gelecek. Komple burayı biçeceğiz. Bakın buradaki ceviz sıramıza ve güzel bir cuma sabahından sizlere bu görüntüleri paylaşıyorum. Muhteşem bir doğa ile sizleri baş başa bırakıyorum. Videonun devamı gelecek dostlar. Şimdilik görüşmek üzere.
Evet, maşallah çok güzel bir yağmur yağıyor. Biraz önce bir gök gürledi ama muhteşemdi yani.
Ha. Yetmiş lira.
Evet, Babaeski Çiğdemli'den herkese selamlar, sevgiler. Bereketli bir günün akşamındayız.
Şimdi e, bu sekiz sekiz buçuk yedi, dokuz buçuk lira. Yani sekiz buçuk yedi, sekiz buçuk yedi, Oldu Nedim abi, hadi hayırlı günler sana.
Hay maşallah.
Çek çek. Kim o? Sen? Tanımam. Kesin kesin tanımam. Ne güzel yani bak. İyi ki de geldi bak, bunca yağmuru gördüm de kapıyı dedim.
Sus sus sus.
Ne diyeyim?
Hay maşallah. Pamuk. Evet, şarjımız da azalmış. Yat bakalım. Yat bakalım.
Kendine sıcak yuva arıyor. Oh, yayıldı. Oh. Keyfin nasıl? İyi mi?
Şunu kapat lan.
Evet, bir misafirim var. Sıcak yer arıyor kendine. Geldi kucağıma yattı Pamuk. Pamuk? Ne yapıyorsun kızım? He? Sıcak yuva mı arıyorsun? <laughs> Dur. Hmm. Pamuk. Hmm. Yat. <laughs> Dur. Evet. Telefonumu düşürüyordu. Kendine sıcak yer arıyor tabii. Hava serin biraz. Burada güzel bir yağmur yağdı.